Selamun aleyküm arkadaşlar. 2025 yılının kurban hadisesini de atlattık. Hepinizin kurban bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bayram bugün ikinci günü. 7 Haziran. Arkadaşlar, kurbanda, kurban kesime verdiğinizde, hisseye girdiğinizde acayip bir şekilde sistem kurulmuş, şebeke kurulmuş, etiniz çalınıyor. Ve hepimiz pazarlık yaparken diyorlar ki ya buradan işte şu kadar et çıkar. Kaç kişi gireceksiniz sayın abim? 7 kişi. Adam başı en az 45 kilo verir. 40-45 kilo verir satıcı. Buna devlet de düzenleme yapması lazım. Diyanet de bunun artık fetvasını vermesi lazım. Kardeşim sen bu hayvana güveniyorsun değil mi? 40-45 kilo verir. En az sınır 40 kilo. Peki efendim, 40 kilonun altında çıkarsa kilo farkını bana iade edecek misin? Yani ben çocukluktan bu yana kurban kesiyorum. Son 15-20 senede belediyenin artık eskiden mahalleye de bütün komşular, akrabalar işte bir araya gelir. Hayvanı alır. Pazarlığımızı yaptıktan sonra hayvanı alır. Bahçemize, kömürlüğümüze uygun bir yere onu koyar. Kurban gününe kadar bakıp besler, o gün keserdik. Kendimiz keser, kendimiz yüzer, kendimiz parçalar, kendimiz işlemlerin tamamını yapardık. Şimdi biliyorsunuz şehirlerde bu kurban kan meselesi, işte nüfusun fazla olması, işkembe, işkembe artıkları hepsi problem oluyor. Haliyle sağlık sorunları neden oluyor. Dolayısıyla devlet ve belediyeler bu konuyla ilgili büyük şehirlerde, merkezi yerlerde buna bir kısıtlama getirdi. İyi de oldu. Şimdi kurbanda neler yaşadık? Kurban kesecek arkadaşlar, önümüzdeki yıllarda niyetlenenler, bak bu videoyu dinle, paran cebinde kalır. Eti de kaptırmak istemiyorsan nelere dikkat etmen gerekeceğini söyleyeyim. Önce süreci şöyle anlatayım. Bir arkadaşım var, esnaf, iki telli. Benden ufak, yaşı oldukça ufak. Dedim bu sene beraber kurban keselim. Tamam. Sonra bizim köyleri aradım, akrabalar. Bizim köyler, köy derneğimiz Silivri Kumburgaz bölgesinde.
Silivri, Kumburgaz o bölgenin bütün inşaat işleri %90 bizimkiler yapar. Yolda bir kepçe, kato, dozer falan görürseniz %99 bizim Sulu Sarayı'nındır. Sulu Sarayı'nın makinalarıdır. Tokat Sulu Saray. Bizim akraba, tat, köyler hep oraya yoğunlaşmıştır o bölgeye. İnşaat işi yaparlar. Hepsi de zengin yani, durumları iyi. İnşaat sektöründen kim fakir kalmış, aç kalmış? Memur gibi, işçi gibi maaş değil ki yani. İnşaatta hala en güzel ekmek inşaatta. Sonra akrabalar dedim böyle böyle. Kurban kesmek istiyorum ama dedim hani kendi akrabalarımla beraber gireyim. Sonra Halkalı'da oturan akrabalar yanlarına beni de aldılar. Daha önce de kesmiştik. Sonra arkadaşa dedim bak iki hisse giriyoruz. Sonra bu her zaman bak bir insan bir iş yapmaya karar veriyorsunuz. Yanınızdaki adam işin oluruna değil. Şöyle yapsak daha iyi miydi? Buradan mı yapsak daha iyiydi? Ya tembele iş buyurup sana dönüp akıl versin. İş yapacağın işin eylemin bereketini de kaçırıyor. Rüzgar çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla şapkamı uçurmasın. Neyse sonra dedik biz işte 4 kişi olacağız. Sen akrabalarla niye girdin falan. Oğlum para benim, şey benim, sana ne? Girmişsem girmişim, ben girmişim oğlum. Sen mal almış değilsin, ortada bir şey yok. Sonra 10 gün kadar, 10 gün kadar bak gece bekçiliği yapıyorum emekliliği doldurmak için. 10 gün kadar günde en az 2 kere. Bir gece 12'den önce, bir de gece 12'den sonra 2, 3, 4 beni arıyor. Ya benim paramın hesabını bana veriyorsun. Ya kardeşim bu ibadet. Yani şunu diyor. Sen diyor pahalıya almışsın, kazıklanmışsın. Türkçesi bu. Oğlum kazıklandıysam benim param. Öpüldüysem benim param. Yani sana ne? Sana ne girip çıkıyor? Ya 10 gün, 10 gün. Lan oğlum parada değiliz biz. Bunu ibadet olarak yapıyoruz. Ya abi işte şu, ya bana mesaj atıyor 400 lira, 450 lira, 500 liraya, 520 liraya işte kilosu geliyor. Yani diyor ki sen diyor 20-25 bin liraya alabileceğimiz mala diyor 35 bin liraya ortak olmuşsun diyor. 10 bin liralık söyleyemiyorum öpülmüşsün diyor. Lan oğlum benim param seni niye bu kadar geriyor?
Adam uyuyamıyor, çalışamıyor, beni arıyor. 10 gün. 10 günün sonunda haberi yok. Gittim yanına. Bir anda 10 bin lirayı koydum masaya. Dedim oğlum buyur. Hadi. Görelim erkekliğini, hünerini görelim. 20-25 bin liralık bana 40-45 kilo et getirecek hayvanı bu getir hadi. Hani bekara karı boşamak kolay derler ya. Atmak kolay, iş icraata indiğinde bak şimdi neler olacak. Eti nasıl çaldıracağız? Sonra bana diyor sen diyor akraba. Ya sana ne oğlum, sana ne ya? Ben oraya girerim, buraya girerim. Ben ağdadım 10 yere girerim, sana ne? Al 10 bin, al 10 bin lira işte. Herkes kapara olarak ineğini ayırıyor. 2 bin, 3 bin lira mal sahibine kapara verirse 10 bin lira para vermişim işte. Benim hesaptan 15 daha vereceğim. 25 bine bağlayacağız. Bana resim atıyor. Şurada şu hayvan var. Adam buna veriyor, şuna veriyor bilmem ne. Kaynanasını da yaktı. Bir arkadaşını da aldı. Biz de girdik. Dana, ya ben dana almışım kardeşim. Bu düve almış. Son ana kadar ben düve olduğunu bilmiyordum. Önce düve diye bahsetti. Sonra dedi ya danaya döndük. Ne olduysa düveye döndü. Şimdi düvenin dişi sığır, doğumu olmayan, sütten kesilmiş, kısır olan hayvan. Dolayısıyla dana daha taze, genç olur. 2-3 yaşında olur dana. Eti lezzetli olur. Haliyle daha iri olur erkek olur. Yani dişi artık ya sütten kesilmiş, yaşlanmış veya genç ama kısır. Bizimki genç görünür yani. Yine de o 2, 3, 4 yaş yani danaya göre biraz daha bir iki sene yaşı olur. Bana en son attığı ekran resimlerini aldım WhatsApp'tan. 175-180 kilo et çıkar abi. Güzel. Kasap fiyatı işte 800 liraysa bu da 820-850 o civara gelir. En az 170-180 kilo et çıkar abi. Falan filan. Şimdi bak o nereye gidecek olaylar. Sonra dedim ki bak kardeş, bu hayvan satıcıları bunların çoğunun kanı bozuktur zaten. Yani bu hayvan besi işi, kurban işi yapanların ne namaz, niyaz, abdest de yoktur zaten. Tamam mı? Bir şarap bir haneden çıkmaz çoğu. Bunların çoğunluğu böyledir.
Çünkü namuslu adam yapamaz, düzgün adam yapamaz, düzgün yalan söyleyemez, düzgün eti çalamaz. Düzgün fiyatı ister istemez maliyeti kurtarmak için bir tık yukarıdan söyler. Millet de daha ucuz var diye başka yere gider, öpülür. Düzgün adamlar batar, namussuzlar hırsızlıkla, yalan dolan adam kandırmakla. Neyse 33.750 liraya bağlamış. Dedim kardeş bana 20-25'ten bahsediyordun. Nasıl 33.700? Ben 33.700 olsa akrabalarla ikinci hisseye girerim. Yani ne oluyor? 33.700 ne ya? Hani bana atıyordun mesajı oğlum bana 20-25 bin liradan bahsediyordun. 40-45 kilo et çıkacak diyordun. Velhasıl kurban günü geldi. Oralara atlayalım. Kurban günü geldi. Bizim köyler dediler ki bir abimiz var çok seviyorum Allah razı olsun Emin abimiz. Gerçekten bize bana çok iyiliği dokundu. Zamanında ben onun inşaatlarında amelelik falan işçilik yapıp para kazanıyordum yani. Yani üniversiteye gittiğim zamanlar harçlığım çıkıyordu. Hatta eve bile katkı sağlıyordum. Dedi bak hoca dedi sen çalışıyorsun dedi. Senin oğlan da genç dedi. Biz dedi öğle erken çıkacağız ki sabah namazını Silivri'de kılacağız dedi. Yani Halkalı İkitelli'den çıkıyoruz, gidecekleri yer 50-60 kilometre mesafe. Baktım bizim işte buradan metro ilk saat 6 gibi kalkacak. Bunlar 4-4.30 beni kurtarmıyor. Bunlara gelin beni al desem yine vakit kaybedecekler. Dedim abi o zaman ben gelmeyeyim. Anne de rahatsız. Anne şu an Kanuni Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesinde ama yoğun bakım hastası olduğu için değil, servisler dolu olduğu için yoğun bakımda yer boşalmış, oraya aldılar. Doktor demiş ilaçlarını bir takip edelim biz bunu. Böbrek ilaçları ile kalp ilaçları birbirini kesiyor, birbirini engelliyor, sıkıntı çıkarıyor diye. Benim annem böyle hastanede, benim için de iyi olur. Tamam dediler, sen gelme biz senin hisseni getiririz. Kelleye kadar paylaşmışlar yani. Kelleye kadar diyor. Hatta bugün söylediler. Hocam biz elimizi sürmedik. Elimizi sürmedik. Ben zaten bizim köyler kendileri yani. Hepsi hayvancı zaten. Memlekette bizde arpa, buğday, hayvandan başka bir şey yoktur. Manda vardır, sığır vardır. Küçük başlı koyun moyun çok azdır.
Şimdi ben size söyleyeyim, komşu börekçi arkadaşta da o kefeli, büyük kefeli un tartıyor, bu yuvarlak büyük kefe, o pazarcı terazisi vardı. Dedi ki al dedi bunu bir iki gün kullanmayacağım. Ben de tartacağım şimdi. Ne kadar geliyor, ne oluyor, ne zarar ediyoruz onu göreceğim. Hani dinen itikadımızda der ki hani sayarsan hani böyle bereketi kaçar falan. Dedim ben ne kadar öpüldüğümüz ortaya çıksın. Şimdi arkadaşlar saat 11'de Kurban Bayramı'nın birinci günü saat 11'de bizim köyler eti kesmişler, parça taksim etmişler, İkitelli'ye getirdiler. Bak Silivri'den İkitelli bir saat çeker ortalama. Mahalledeki ilk kurban bizim eve girdi. Allah'a şükür. Ve benimle ortak işe girecek arkadaş da dedi, eşi de hamile ikinci çocuğa. Allah ömürler versin. Allah o karıya da sabır versin. Bunun gibi zeka nakıs bir adam bizi de bitiriyor. Zaten kaynanası demişti, hadi bayım yapıp becerebileceğine inanmıyorum ama demişti. Pazardan geldiğinde dedim yapabilir mi? Sanmıyorum ama dediydi. Kaynanasını da haklı çıkardı yani. Saat 11'de geldi. Arkadaşlar 31 kilo löp et ben tarttım. Ondan önce de 6 tane birer kilo eti komşulara verdim. En yakın komşular, alt üst komşular olmak üzere. Yarım kilo da bir arkadaşa verdim. O kurban kesti ama yurt dışına gönderdim. Dedim al tadımlık olsun, sen et yememişsin. Allah kabul etsin kurbanını. Yani 6,5 kilo löp et oraya 37,5 kilo ve 37 kilo. Fazlası da var. 37 kilo löp et. 37 kilo löp et. 18 kilo da kemik. Kemikli et ama kemiği güzel sıyırmışlar. Yani et oranı düşmüş. Bir kilo geliyorsa 750 gram kemiktir. Atıyorum 250 gramı ettir. Dolayısıyla 4'te 1 koyabiliriz üstüne. Yani 18, 2'ye böl 9, 2'ye böl 4,5, 4 kilo. 4 kilo et sayalım orayı. 18 kilo kemikli eti 4 kilo et sayarsak 41 kilo. 41 kilo şey hariç ha, sakatatlar, kelle o değil. 41 kilo et. Yani 825 liraya geliyor. Her ne kadar bizim bakanlar çıkıp da işte bu sene etin kilosunu, kurbanı 500 liradan 525 liradan can şeyi söylüyor. Et çıkacak şekilde söylüyor.
Canlıyla şey yarı yarıya fire verir zaten. Öyle bir et de yok. Yalan konuşuyorlar. Yani ben yıllardır bir kere bir torpille tanıdık vasıtasıyla devletin bir kurumundan 4 kilo kıyma aldım. Normal şartlarla almadım. Bir çalışan vardı. Dedim lan bir getir bayım. En azından oluyor mu görelim. Ha, getirdi adam 4 kilo. Aslında bu et ve balık kurumu gibi yerlerden piyasaya verilen etler satılınca alıcıların TC numaraları sisteme girmesi lazım. Hep aynı adamlar alıyor. Hep aynı adamlar alıyor. Kasaplara veriyorlar. Kasaplar oradan 400'e çıkıyorsa 500-550'ye aracıya veriyor. 800-900'e millete satıyorlar. Çünkü etin kime gittiği belli değil. Bugün arkadaşlar et kurban deyip geçmeyin. Terörün en az %15 finansmanı buradan geliyor. Buradan geliyor. Bu kurbanda çok büyük para var. Vakıflar, dernekler, yurt içi hikayeleri, silah, milah hepsi buradan gidiyor. Neyse bakın. 41 kilo löpet ben almışım. Ortada. Bu her bokun uzmanı, her bokolog. Ulan ben Tokatlıyım. Bizim köyümüzün hayvanı, bizim yaylamızın hayvanı, besiciler bizim. Yani sen öpüldüğün adamı bir daha görmeyeceksin. Çingene gibi insanlar ya. Sahtekarlık akıyor her yerlerinde. Arkadaşlar şimdi şöyle bir masa. Hayvanı saat 2 gibi cuma namazından sonra 2-2.30 gibi çıkardılar. Hayvan kesildi, askıya alındı. Yan taraflarda da askılarda, yani aynı anda 3-4 yerde daha askı var. Bizim hayvan askıda duruyor. Derisi yüzülmüş. Oradan 3. hayvan gitti. Öbür ikinci gitti. Bizim geri zekalı arkadaşlar, benim geri zekalı ortakları, birisi kellenin peşinde. Kelleyi, lan oğlum ne konuştuk? Kelleyi alacaksın, geleceksin mahallede dükkanın önünde yüzeceğiz. Orada kelleyi yüzecek, boynuzlarını kesmek için de o makine testere var ya, onu kullanacak. Abi eti başını boş bıraktılar. Sonra ben bırakmadım, yani ben ayrılmadım. Öbürleri de paçalarla uğraşıyor. Ayak topluyor. Abi kaynak burada. Sen millet Çin şeyin dilencinin de kabul etmediği sakat ayak parçaları ne uğraşıyorsun?
Sonra bir tanesi geldi diyor ki bizim askıdaki deri de yüzüldüğü için deriyi de birileri alıyordu. Bir dedi vakfa mı kursa gönderecekmiş. Dedim bizimkini de al. Bizim derideki hayvan derisiz, kime ait olduğu da belli değil. Normalde derinin üzerinde K17 yazıyor bizimkinde. Bir tanesi diyor ki bu bizim hayvan. Ben onu zannettim. Bizim ortaklardan birinin abisi veya babası zannediyorum. Onun hissedarları ileride başka masada parça yapıyorlarmış. Bu da bizim hayvana benim diyor. Bu arada ben de lavaboya gitsem, bir yere gitsem, o esnada da kasaplardan biri gelse, o diyecek ki bizim, hatta ya bu bizim hayvan, sen bunu dörde böl, biz götürelim dese, biz döndüğümüzde ortada hayvan yok. Hayvanın başını boş bırakmış. Yani kurbanlık orada kalmış. Sonra başka bir hayvana daha başlıyordu. Sonra ben kızdım. Dedim kardeşim bak ben 6'da göreve gideceğim. Bekçilik yapıyorum. Saat 4 olmuş. Benim hayvan askıda, siz niye bekliyorsunuz? Sonra bizimkine döndüler. Karkas parçalandı. Bak karkas parçalandıktan sonra lütfen oradaki parçacılara parçalatmayın. Eti çalıyorlar. Ana esas olarak oradan çalıyorlar. Mahalle kasaplarımızda çok güzel testereler var. Bak bugün bir tane 10 numara esnafla yine beni yakan arkadaşın vasıtasıyla neydi? Ensar Kasap ne ismi? 10 numara çok güzel sistem. Başka yerde kıymayı birine sordum. Kilosunu 30'dan çekiyorlardı. Bunlar 15 liradan ama dükkanın önünde sıra var. 10 numara iş yapıyorlar. Çok güzel hızar testereleri var. Kemikleri falan kesiyor. Şimdi adam önünü masaya kemer seviyesinin üstünden dayıyor. Orada bir bez var. Dikkatimi çekti ama hani böyle bir şey benim de aklıma gelmedi. Bezin bir ucu da 1 metre, 1,5 metre aşağıda kovanın içinde. Bizim sonra ben de sonra oraya şey yapıyorum. Yani bizim etler o tarafa gidince ben takip ediyorum. Yani eti götürecekler mi diye hep göz ucundan takip ediyorum falan. Bu adam iki tane de çocuğu var. 12-14 yaş erkek çocuklar fırıl fırıl dolanıyorlar. Nerede bir hayvan kesilirse billurları topluyorlar falan. Bunlar buradan toplama yapıyorlar. Ama bu adam da çocuklara baba oğul gibi görünmüyorlar dışarıda. Biri bir kadın geldi. Hatta bizim bu beni oraya sokan bu arkadaş kadın da gördü. Kadın da böyle göğüsler falan dekolte sulu sulu böyle. Hocam şeftali mi elma mı bu, ne diyorsun? Yani ulan kurban alanına herkes gelmiş. Şimdi kadın, ben Beyazıt'ta okudum. İstanbul çocuğuyum. İkitelli'de büyüdüm. Ben bu işleri bilirim. Meğer bizim eti çalan adamı karısı mı, metresi mi, dostum bilmiyorum bak.
Kadın birkaç sefer benimle göz teması kuruyor böyle şey, ama kadın göz teması kurarken kadın diyelim ki bu tarafta, ben buradayım, adam orada. Ben arkayı döndüğümde eti görüntüden kaybediyorum, arada kalıyorum. Kadın eşinin olduğu yere gelmiyor. Biraz ötede duruyor. Su alıyor, bilmem ne dolduruyor. Bir şeyler alıyor oradan. Bir şey götürüp getiriyor. Ama masada yatan etin benim olduğunu biliyor. Ya ben kelli felli 50 yaşında adam, bana gelene kadar orada ne çakı gibi çocuklar var. Bana ne bakıyor? Neyse bizimki de karıyı gördü. Bu da dedi ya Allah Allah nasıl giyinmiş falan, kendi kendine bizi bana diyor. Adam oradan bize et gösterecek. Karının eti gösterecek. Öbür taraftan bizim eti indirecek kovaya. İndirdi zaten. Sonra kovanın içinde etler var. Benim masanın üstünde benim kurban. Dedim bu bizim mi dedim. Yok diyor. Bu diyor önceki kurbanların bize verdiği bahşişler diyor. Davat. Hiçbir zaman kurban paylaşılıp hissedarlar hissesini almadığı anda sana kimse bahşiş vermez. Ha, 200 lira, 300 lira, 500 lira para atarlar, 100 lira verirler. Onu bilmem ben. Ha, kurbanla anlaşırken arkadaşlar hayvanı getiren sizden para istiyor. Bıçağı çalan, boğazını kesen para istiyor. Deri yüzen para istiyor. Yani güya anlaşılırken her şey içinde öyle bir şey yok. Hepsi dilenci modunda. Çoğunu da tanırsınız böyle mekanlarda, alem içer, akşam içerler o paralar. Hovardalıkla gider o paralar. Neyse. Kovanın içinde et var ama bizim hayvan düve olduğu için yağ o etinki de aynı. Çağırdım benim arkadaşı. Gel diyorum, ne var diyor bilmem ne. Lan tövbe estağfurullah bilmem. Kelle yüzmeye çalışıyor. Yarım saat 45 dakika kelleyle uğraşıyor. Burada hayvan burada duruyor, kelleyle uğraşıyor. En son 3-4 kere dedim gel buraya, geldi. Bak bak kovanın içindeki ete. Biri bizim et. Ve bilmem ne. Sen orada kelleye uğraşıyorsun. Adam bizim burada eti çalıyor. Ondan sonra dedim bak devamlı bunu takip edelim. Bunu göz takibini aldık. Sonra dedim bak benim etimin masada benim etim var. Orada kovayı var. Eti bezin oradan kaydırıyor kovaya. Kaydırıyor kovaya. Temiz 20 kilo et var. Temiz 20 kilo kendi de diyor. En az 15-20 kilo vardı diyor. Ulan 2 kiloluk kelle için, 2 kiloluk paça için öptürdünüz bizi.
Bırak şu mahalledeki fakir fukaraya dağıtaydık ya. Bu çakallara, şu çingenelere, kanı bozuklara. Bir de bu bizim eti çalan adam tam Türk filmlerindeki gibi tesadüf bizim öbür esnafın asker arkadaşı çıktı. Konyalıymış, ismi de Savaş. Şamlar köyünde kestirdik. Temel isminde birinin temelin yeri bilmem ne diye. Artvin dermiş onlar. Artvin hayvanı diyorlar. Bilenler bilsin, anlatsınlar da o Savaş Konyalı nasıl eti çalıyor. Ki kendileri de biliyor şey. Onların adamı zaten. Sonra en son dikkatli davranmamıza rağmen ben olayı anlayana kadar şimdi kadın, o kadın, ulan kadın da güzel bir kadın yani. Çocuklar da gençler abi su bilmem su veriyor. Seni oyalıyor hep seni öbür taraf. Bilmiyorsun o adamla irtibatlı olduğunu. Diğer ortağı çağırıyorum gelmiyor. Ötekini çağırıyorum gelmiyor. Kadın olan zaten anlatıyorsun anlamıyor. Öyle miydi diyor. Lan bir ete bakın diyorum, başka yerde kesilen kurbanları seyrediyor. Gövdesiyle kapatıyor, arada beni kesiyor, tamam mı böyle? Sonradan şey yaptım ben onu. Suratla Murat da yaptım zaten. Kovayı sonra aldı kenara koydu. Kardeşim sana verilen et. Birisi bağışlar hemen poşete konur gider o. Orada durmaz. Orada etinizi parçalatacağınız zaman masa üzerinde, masanın altında kesinlikle bir kova, poşet, başka hayvana ait hiçbir şey koydurtmayın. Siz orada diye 5 kilo et varsa yukarıdan da 10-15 kilo koyuyorlar. Bizim eski etler diyorlar. Mümkünse, bak mümkünse hayvanınızı kendiniz parçalayıp, hatta bak bundan sonra kurban kesersen bu şekilde, bu benim geri zekalı da öyle yaptıracağım. Karkas büyük işkembe boşaltıldı karkas et 6-7 parçaya böldürün. Doğru eve götürün, evde parçalayın. Şimdi terazi kısmına geldik. Tartılacak. O ufaktı. 4 kişi, 4 kişi yaptık. 4 kişi. Daha tartıya geçme, orada gençler diyorlar ki abi işte bu hayırdır. Dedim oğlum tartıyı tartın. Herkes malını bölüşsün. Herkes malından infak etsin. Herkesin ortak olduğu yerden sen dilencilik yapıyorsun. Pezevenk. Ondan sonra bak bana kazıklanmışsın diyen adam, benim 41 kilo löpet aldığım adam 35 bin liraya girdim. Bununla 33.750. İçinde 1250 lira fark var. Birisi dana, biri düve. Besiciler bilir danayla düveyi.
37 kilo et çıkan gelmiş. Löpet geldi. Kendi akrabalarımdan girdiğim kurbandan. Bundan 20 kilo. 20 kilo et. Bak 20 kilo, 20,5 dakika, 20 500 et. 4 kişiye şey yapıyorsun. 14 kilo kemikti. Yalnız burada tabii işi hızlı yapmak için kemiğine kadar sıyırmadılar. Biz de göz takibini aldık adamları hani yeter lan çok çaldınız zaten, daha nereye çalıyorsunuz? Yani bu kemikli etin yarısı et yarısı kemik. Şimdi 14 kilo kemik dedik ya, 14'ün yarısı 7 et olsun 7 kemik olsun. Dolayısıyla 20 kilo ete 7 daha eklersen 27 kilo. Bir yerde 27 kilo löpetimiz var. Bir yerde 41 kilo. Dedim oğlum ne oldu? Gençlere dedim ki ne istiyorsunuz oğlum dedim. Aha çıkan hayvan burada 33.700 lira. Abi hayırdır diyor. Ulan hayır da hep bize mi şey oluyor? Hani Nasrettin Hoca fıkrasında var. Değirmenci bakmış hoca unları çalıyor. Kendi çuvalına aktarıyor başkasından. Dur lan yakalayın falan. Diyorlar niye çalıyorsun? Ayıp değil mi yaptığına? Ben deliyim diyor hoca. Değirmenci diyor ki madem delisin diyor. Niye kendi çuvalından öbür tarafa koymuyor? Hoca da diyor ki deli izledik de o zır deli izlemedik diyor. Şimdi lan öyle hayra tövbe tövbe yani öyle hayır mı olur? Büyük baş diye girdiğimiz hayvan koçla aynı kiloda et geliyor. Yani sonra bana soruyor işte sen diyor kelleden diyor patede. Oğlum ben zaten beni öptürdünüz ya. Ben öptürdüm değil mi? Millet beni dinliyor zaten diyor. Dışarı hep söyledim. Dedim böyle böyle eti masanın üstünde aşağı kaydırıp kaydırıp çalıyor ben. Tövbe tövbe ya. Şamlar Köyü Kayabaşı'nda Temel'in yeri diye şey yapıyor. Savaş isminde Konyalı. Hepsi şey bizim Roman vatandaşları ve tiplere baksana atırsızlarını getirmiş oraya zaten. Ben bunlardan huylanıyorum bak. Bu videoyu da dinliyordum. Çünkü ben kendisinin zaten arkadaşları buna şey diyor. Yalayut. Parayı da böyle tutuş. Bu kadar öpüldükten sonra hala sesi çıkmıyorsa belki de bizi öptürmeye oraya soktu. Yani hani oğlum 20-25 bin liraya benim 40-45 kilo et aldığım şeyi bağlayacaktın. Bize düve aldın oğlum, dana almadın, düveyi verdin. Kuş kadar et çıktı. Ulan senin yapacağın işe de sana da.